Hiç unutmuyorum. Bugün ders bakıyorum da Efendi Hazretleri Şeyhimiz Hacı Mahmud Efendi aklıma geldi. Allah Celle Celaluhu en kısa zamanda vücuduna sıhhat afiyetler ikram edip tekrar bu Karadeniz gezilerine çıkmayı ona nasip eylesin. Olur mu olmaz mı? Ne dersin? Ve huve alâ külli şeyin kadir. Biz isteyelim ondan. Karadeniz seferini bitirdiği zaman ben ne kadar Allah'ın Celle Celaluhu ve Resulünün emirlerine, sünnetlerine bağlı olduğunu biliyorum ama bu yaptığı işten dolayı tamamen bilgi sahibi oldum. Neydi o biliyor musunuz değerli müminler? Her sene mübarek iki araba yola çıkar. Bir arabada hoca hanımlar, bir arabada kendisi hocalar. Efendi Hazretleri Karadeniz gezisini bitirdi. İstanbul'a gitti. Her sene 21 gün sefere çıkardı. 21'in çok değeri var. Efendi Hazretleri Şeyhimiz her işinde Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerini düşüne düşüne, yaşaya yaşaya yola çıkar. 21 gün bitti, gitti İstanbul'a. Ya bir günlük gitmiş İstanbul'a, ya iki günlük. Hastanede yatıyor şerikim, arkadaşım, Efendi Hazretleri'nin amcasının oğlu, Abdullah Usta Osmanoğlu, Sağmacılar Kur'an Kurs hocası, yüzlerce vaiz, müfti, imam, müezzin yetiştirmiş. Ağır hasta şu an. Ya Rabbi ona da şifa ver.
Amin.
Abdullah açtı bana bir telefon. Efendi dikkatle dinliyorsunuz değil mi cemaat?
Evet hocam.
Hepiniz dinliyor musunuz?
Evet hocam.
Dedim ya, ya bir günlük İstanbul'a gitti, 21 günlük seferi bitirdi ya iki. İshak Efendi dedi, Efendi Hazretleri bana dedi ki, Abdullah biletimi al, İshak Efendi'ye telefon et, arabayı hazırlasın, havaalanından beni alsın ve benimle beraber gideceğimiz yere beraber gideceğiz. Ne Abdullah'a söylüyor nedir, ne de bana söylüyor.
Abdullah'la ben konuştum. Dedim Abdullah, bu işte bir şey var herhalde dedim. Var dedi herhalde. Daha efendi yeni döndü emri bil maruf Karadeniz'den. Mübarek uçak geldi, havaalanından aldım onu. Bindik taksiye. Dedi ki İshak Efendi dedi, doğru Rize Ardeşen'e. Ardeşen'in bilmem en yüksek köylerinden bir köye. Efendi niye gidiyoruz oraya dedim bana yoldan giderken. Efendi Hazretleri yeniydim buraya dedim. Dedi ki İshak Efendi, emri bil maruf yolculuğunu bitirdik. Rize'ye de uğramış, Artvin'e uğramış, Erzurum'a, Erzincan'a, Karadeniz'den gelir, üstten dönerdi. İstanbul'a gittim gitmedim bir haber aldım ki Ardeşen'in bir köyünde hiç kimsenin sözünü dinlemeyen, sakal bırakmayan birisi demiş ki Mahmud Efendi gelseydi bizim köye de bana deseydi sakalını bırak, bırakardım. Ey gidi cemaat. Efendinin kıymetini tam anlayamadık. Anlayamıyoruz kıymetini. Onun yanında sünnetlere verdiği değere bak. Beraber gittik. Adam evinde tek kişi. Kimsesi yok. Çay toplaydı çaylıkta. Biz dayandık kapıya efendiler. Çağırdı onu efendi, geldi. Dedi, ben dedi İstanbul'dan dedi Küçük Mahmud dedi, tanıdın mı beni dedi. Aynen böyle. Dedi, tanıdım seni dedi, sen Küçük Mahmud değilsin dedi efendiye. Dedi ona efendi ki, ben dedi Karadeniz gezisini bitirdim, İstanbul'a gittim, bir hata ettim diyor ona efendi, aynı böyle. Bir hata ettim diyor. O hatamı diyor düzeltmek için geldim. Hata etmiş. Hiç hata var mı da? Yok. Bir hata ettim diyor. Onu düzeltmek için geldim. Bak yanımda olan şeyi, şahit olduğum şeyler. Estağfurullah dedi. O da nezaketle karşıladı. Dedi sana uğramadan gittim. Ondan hata ettim dedi. Ama şimdi geldim sana dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dedi mübarek sünnetini senden istemeye geldim dedi. Kabul eder misin Allah Resulü'nün sakalı şerifini bırakmayı? Dedi efendi, sen hakiki efendisin dedi.
Sen hakiki efendi olduğun için geldin buraya dedi. Bırakmam olur mu dedi. Sonra sen İstanbul'dan beri geldin. Bana sakal teklif ediyorsun. Bırakmasam dedi efendi, ben sonra Resulullah'ın yanına nasıl gideceğim? Maşallah, subhanallah. Etti duasını. Adam etti bize bir kuru çay. İçtik, çıktık. Geldik, efendiyi koydum uçağa, gitti. Şimdi oradan kendimize intikal edelim. Onun çalışmasına bakalım. Bizim çalışmalarımıza bakalım. Sınıfa kaldık. Sınıfa kaldık ama her sene kalmış sınıfa gitmeyelim, devam edelim. Çalışalım dersimize de geçelim o sınıfı. Nasıl? Çalışalım cemaat-i Müslümin.